Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım bir izleyicimin tavsiyesi. Hoşlandığınız kişi veya da eski sevgiliniz veya şu anki sevgiliniz hiç fark etmez. Kafanızdaki insan diyelim. Ee, gerçekte dürüst olarak konuşabilseydiniz birbirinize ne söylerdiniz dürüstçe? Yani e, belki bir şeyler oldu, o konuda ikiniz de sessiz kaldınız veya da bir şeyler söylediniz ama dürüst düşünceleriniz değil de belki o anda hırsla söylediniz veya da söylememeyi tercih ettiniz birçok şeyi ama gerçekten dürüstçe konuşsaydınız karşılıklı, gönlünüzü açarak, içinizi açarak aslında ne söylemek isterdiniz birbirinize? Buna bakacağız. Dediğim gibi eski bir partner olabilir, şu an hoşlandığınız bir kişi olabilir. Veya şu anda partneriniz ama küsmüşsünüzdür. Belki bir sıkıntı sıkıntı vardır demiyor. Aa, kodlamayalım öyle de. Yani belki bir şey böyle bir konu vardır spesifik. O konuda bir şeyler e, halının altına böyle e, gönderilmiştir. Ve ama hani dürüstçe konuşsak ne konuşurduk gibi de düşünüyor olabilirsiniz. Burası birazcık serbest açıkçası. Niyetinizi ona göre belirleyebilirsiniz, durumunuza göre. Üç tane destemiz var burada. Zamansız bir zaman için hazırlandı desteler bu arada. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Ben şöyle yakından da bir göstereceğim desteleri. Enerjisi size daha iyi geçsin. Birinci destemiz. İkinci destemiz. Üçüncü destemiz. Şimdi ikinci destemizi ve üçüncü destemizi kenara alıp ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, şimdi burası sizin tarafınız, burası da onun tarafı. Sizin tarafınıza başlayalım. Siz ne söylerdiniz dürüstçe konuşabilseydiniz? Kupa kralı, değnek altılısı ve değnek onlusu. Şimdi burada şunu görüyoruz. Bir de mutluluk mesaj kartıyla birlikte gelmiş. Sanki aslına bakarsanız onun sevgisinden bence veya da onun genel olarak başarılarından bence gayet mutluymuşsunuz ya da mutlu olma potansiyeliniz varmış ama bunu nedense söylememişsiniz gibi görünüyor ona ne kadar mutlu olduğunuzu. Belki biraz korkak davranmış olabilirsiniz veya da mutlu olma, olma potansiyelinizin olduğunu her neyse. Bu arada zamanında yaptığı spesifik bir şey de olabilir bu. Size manevi bir destek göstermiş de olabilir, başarılarınızı takdir etmiş de olabilir.
Bu da sizi çok mutlu etmiş olabilir ama belki söyleyemediniz bir sebepten dolayı. Şimdi bir de şöyle bir öngörüm olacak burada. Kupa Kralı, değnek altılısı ve özellikle yanındaki değnek onlusuyla onun zamanında sizi ne kadar sevdiğini görememiş olduğunuzun kabulü de olabilir bu. Yani evet, sen bana yeterince göstermişsin aslında bazı hareketlerinle, ancak ben bunu görememişim gibi bir durum da olabilir. Bunun itirafı da olabilir açıkçası ama bu konuda dürüst davranmamayı seçmiş olabilirsiniz. Belki şunu demiş olabilirsiniz. Ben aslında seninle çok mutsuzdum. Belki bir hırsla söylenmiş. Beni zaten mutlu etmiyordun ama aslında gerçekten de mutlu etmiş bir noktada. Mutluymuşsunuz ama belki de bir inat uğruna ya da ego devreye girdi ve ya da korumaya geçtiniz kendinizi ve yo mutsuzdum zaten. Beni son zamanlarda mutsuz ediyorsun gibi belki de bir şey söylemiş de olabilirsiniz. Bunu görüyoruz burada. Karşı tarafa bakalım. Şimdi burada karşı taraf için azize olarak geldiniz ama yanında kılıç dokuzlusu var ve para doku, ay para ikilisiyle birlikte. Şimdi o kişi için gerçekten de aradığı kişiymişsiniz. Ancak bunu size sanki söylememiş ve ona da bu arada şans kartıyla, luck kartıyla birlikte gelmiş. Bu arada mesaj kartı. Siz onun için sanki büyük bir şanssınız ama bundan hiç bahsetmemiş ya da söyleyememiş. Aynı şekilde o doğru kişi dediğimiz o aranılan kişi profilinde de görüyoruz sizi. Ama bunu da itiraf etmemiş gibi duruyor kendisi. Ee, sizin bazı konularda özellikle ben onun için doğru kişi miyim değil miyim konusunda endişeleriniz olmamanın endişeleriniz olmaması gerektiğini de düşünmüş olabilir burada ya da bunu söylemek istemiş olabilir. Ama siz ne kadar bu konuda anlayışlı davranırdınız, davranmazdınız kısmı da var tabii burada açıkçası. Çünkü sizden birazcık birazcık aslında esneklik beklemiş, esnek olmanızı, ona karşı daha anlayışlı olmanızı beklemiş ama bunu söylememiş. Yani keşke bana daha anlayışlı olsaydın dediğini görüyoruz burada. Endişelendiği konular da olmuş ama endişelerini de sizden saklamış açıkçası. Sanki güçlü görünme arzusu var karşı tarafta. Endişelerimi belli etmeyeyim. Belki bu arada sizden bir şeyler görmek istemiş de olabilir ama sanki böyle daha rahat davranan, daha cool davranan bir profil çizmiş olma olasılığı da var. Asıl endişesi bu da olabilir elbette. Yargılanır mıyım diye ama büyük bir şans olarak görüyor sanki sizi. Görmüş ya da. Belki bir konuda ona şans uğur da getirmiş olabilirsiniz hayatına.
Ee, neden e, bunlar söylenememiş diye baktığımızda gelen kart araba kartı. Araba kartı inisiyatif almanın kartı. Neden söyleyememiş kısmında iki tarafta inisiyatif almamış bu konuda. Yani birinizden biri bu konuda cesur davransa zaten diğeri de açıkçası söyleyecekmiş ama iki tarafta o konuşmayı başlatmamış açıkçası. Öyle görünüyor burada. Ee, bir diğer karta bakacak olduğumuzda orada da bir büyük arkana var. İmparatoriçe. Burada da bu enerji, yani bu konuşmamanız neye yol açacak ya da niye oldu, yani niye konuşamadınız, niye bunlar söylenmedi kısmına baktığımızda İmparatoriçe kartı var burada. İmparatoriçe bize üretkenliği gösteriyor, yaratıcılığı gösteriyor. Belki iki taraf da daha yaratıcı olmayı öğrenmiş olabilir. Ama şimdi bir başka yorumda bulunacağım burada. Ee, ya bu da, bu yorumda bulunmam aslında çok da doğru değil baktığınızda. Özellikle mesaj kartlarına baktığımızda doğru değil. O yüzden de bulunmasam mı acaba diyorum bir yandan da. Çünkü çok da doğru değil açıkçası. Mesaj kartları bunlar gelmeseydi evet bunu düşünebilirdim ama mesaj kartları çok güzel. O nedenle ee, onu çok düşünmek istemiyorum. Yani burada çıkan İmparatoriçe, burada çıkan Azize başka birisini temsil ediyor olsaydı eğer bambaşka bir senaryo yazılabilirdi. Ancak şimdi bu senaryoyu yazmam için benim mesaj kartlarının bunu destekliyor olması lazım. Ee, o nedenle e, o yorumu yapıp açıkçası kafa bulandırmak istemiyorum. Çünkü gereksiz bir yorum olacak. O nedenle onu eklemekten vazgeçtim açıkçası. Hani bir ek yorum olarak söyleyecektim ama şimdi burada da kocaman büyük büyük mesaj kartları da önümde durunca da açıkçası biraz da ayıp olur onu söylemek. Çok da e, bir temele oturmayacak açıkçası o, o söylediğim. O yüzden ondan direkt vazgeçiyorum ama şunu görüyoruz burada, yani bu ilişki sonrası, bu ilişki sonrası demeyelim, belki hala devam ediyor. Ama ikiniz de çok üretken bir işe girişmiş olabilirsiniz bu arada. Daha bir şeyleri üretme, bir şeyleri yapma hayatınızda. Dediğim gibi o size motivasyon getirmiş olabilir, sağlamış olabilir. Siz ona şans getirmiş olabilirsiniz ama bence hayatınızda yapmak istediğiniz şeyleri gaza gelip tekrardan yaptığınız bir dönem olmuş olabilir bu konuşamamanın <laughs> sonrasında. Çünkü o konuşamama başka şekillerde kendini göstermiş olabilir. Ama yani karşılıklı bu kadar biriniz onun işte ben çok mutluydum aslında, ben çok şanslıyım aslında derken bunları söylememek. Umarım hala görüşüyorsunuzdur bu arada. Yollar ayrılmamıştır. Güzel bir enerji görünüyor çünkü burada. Ee, umarım yollar ayrılmamıştır diyorum. Birinizden birinin ama inisiyatif alıp bu konuşmayı başlatması gerekiyormuş gibi görünüyor. Yani öneri olarak bunu söyleyebilirim. Birinizden biri iteklemeli. O konuşmanın başlangıcı bir yapılsa diğeri de açıkçası susmayacak zaten. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine.
Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi bu kartlar ikisi de ters geldi, o yüzden ters olacaklar. Ben yanlış koymadım yani. Şimdi burası sizin tarafınız, burası karşı taraf. Şimdi sizin tarafınıza bakalım ne söylemek isterdi ve söyleyemedi kısmına bakalım. Şimdi burada ölüm kartı, kılıç ikilisi, değnek ikilisi var. Sanki içgüdüleriniz, sezgileriniz size bir şey söylemiş. Bu da böyle iki arada bir derede kaldığınız bir şeymiş gibi görünüyor. Şüphelendiğiniz bir şey var sanki, tamam mı? Durumda karşı taraftan şüphelendiğiniz bir şey var. Ee, ama bu şüpheniz konusunda kararsızsınız işte. Yani şüpheleniyorsunuz ama kararsızsınız ki burada mesajı görüyoruz. Bu kart ters geldiği zaman hislerinin e, peşinden gitmelisin. Normalde düzünde hislerinin peşinden gitmesin diyor ama tersinde hislerinin peşinden gitmek için fiziksel bir e, ne derler kanıt arayışında olduğumuz için sanki gidemiyoruz. Yani fizik hissel hissediyorum diyelim ki bu böyle bence ama yine de hislerimi dinleyemiyorum çünkü fiziksel bir gerçek bir kanıt da görmek istiyorum aslında tam olarak hislerimi buna dayandırmak için. Şimdi burada o fiziksel kanıt, kanıtı aradığınızı ama buna gerek olmadığını, hislerinizin zaten onu size söylediğini söylüyor. Yani dolayısıyla dolayısıyla bence bir şeylerden şüphe etmişsiniz ama bunu ona söylemek için sanki bir kanıta ihtiyacınız varmış ve söyleyememişsiniz gibi görünüyor. Başındaki ölüm kartı işleri değiştireceğinden korktuğunu düşündüğünüz için olabilir. Ama ölüm kartında zaten başlı başına bizim e, korkularımız olabilir, tabularımız olabilir. Çünkü yüzleşmekten korkuyoruz orada. E, bir de e, cinselliği bizim için gösterebilir. Yani bu kuşkulandığınız şey cinsellikle ilgili bir şey olabilir. Bir diğeri de tabularınız e, veya da işte yüzleşmekten korktuğunuz herhangi bir şey olabilir sizi dönüştürecek. Dolayısıyla bunu böyle fiziksel bir kanıt olmadan söylemekten çekinmiş olabilirsiniz ama söylemeyi istemiş olabilirsiniz. Onun tarafına baktığımızda para yedilisi, kılıç kralı ve şeytan kartını görüyoruz. Ve yine ters communication kartıyla birlikte bu kart ters geldiği zaman iyi bir liderlik edilemediğini gösteriyor. Ee, iyi bir konuşma yapılamadığını gösteriyor. Sanki böyle yanlış anlaşılmaya müsait olunan bir tavır var veya da karşı tarafı suçluyoruz biz bunun için gibi veya da işte e, biz iyi öncülük edemiyoruz ya da biz iyi bir şeyler yapamıyoruz ama yapamadığımız şeyler için karşı tarafı suçluyormuşuz gibi düşün. Tamam mı? İşte senin yüzünden yapamadın, senin yüzünden böyle oldu gibi. Dolayısıyla burada uzun süredir devam eden bir şeyi görüyoruz. Uzun süredir bir şeyin sanki çözüme ulaşması e, gerekiyor ya da uzun süredir devam eden bir şey var ve bu e, Sanki biraz daha zaman istiyor bir şeyleri çözmek için. Sürekli sizden sanki zaman iste istiyormuş gibi ama bunu sanki söyleyemiyor. Hani çok fazla zamana ihtiyacım varmış gibi. Uzun süredir bağlı kaldığı bir bağımlılığı da olabilir kişinin bu arada. Kopamadığı bir bağımlılık, bir a, aşırıya kaçma durumu olabilir burada. Şimdi buradaki aşırıya kaçma durumunu sizinle paylaşmak istemiş olabilir bir konuda dediğim gibi. Bir aşırılık. Bu bir kıskançlık olabilir bu arada. Tamam mı? Belki bir şeyden kıskandı sizi ama bunu açıkça söyleyemedi. Veya da bir konuda bir farklı bir düşüncesi var veya da aşırı uçlarda garip bir düşüncesi var. Ama bunu sizinle paylaşamamış olabilir. Ve paylaşamadıkça kendi aşırılığını sizi suçlayarak baskılamış olabilir. Yani sen yanlış hissediyorsun, sen yanlış düşünüyorsun gibi sizi baskılamış olabilir karşı taraf. Ama burada bir iletişimde bir sıkıntı var. Yani karşı taraf doğru iletişim kuramadığı halde sizi sanki suçlamış bunun için gibi görünüyor açıkçası. Bu arada kişi size karşı inanılmaz bir bağa da sahip olabilir, onu da söyleyelim ama söyleyemedi. Yani aslında senden kopamıyorum ama bunu söylemiyor, belli etmiyor gibi düşünün. Bu da mümkün yani şeytan kartıyla birlikte. Bu da mümkün. Şimdi peki neden bu konuşma yapılamamış diye baktığımızda İmparator kartı geldi. Burada eril kişi kimse onun yüzünden yapılamamış olabilir. Çok kontrolcü bir tavır olabilir. Çok baskıcı, çok kontrolcü. Biraz da böyle agresyona müsait. Hani konuşursam şimdi beni tersler, kavga çıkar falan gibi düşünmüş olabilirsiniz. Bir de e, İmparator kartının gölge yanında birazcık bencillik olduğu için iki taraf da biraz ben merkezci düşünmüş olabilir. Veya da tek taraf fark etmez. E, o yüzden de o konuşsun o konuşsun, ben niye adım atayım, ben niye söyleyeyim gibi bir durum da olmuş olabilir. Ama ben burada kontrolcülüğün çok baskın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, bir de böyle belki birazcık öfke patlaması, belki birazcık ego devreye girmiş olabilir. Bu konuşmada hiç yapılamamış olabilir. Kişiler dürüst davranamamış olabilir birbirine konuşurken. Peki bu neye yol açacak? Yani bu konuşamamanın sonucunda nereye evrilecek diye düş, e, baktığımızda ya da neden konuşamadınız e, diye baktığımızda para altılısı var burada. Şimdi kişiler bence tek bir tarafta olabilir, iki tarafta olabilir fark etmez ama neyi ne kadar vermeliydi, neyi ne kadar almalıydı, ben cömert olmalıydım, ben biraz bencil olmalıydım. Alma verme dengesi konusunda bence bir şeyler öğrenecekler bu deneyimden. Yani ya söylemeliydim, yapmalıydım, daha fazla vermeliydim ya da bu kadar vermemeliydim. Tarafları bu kendisi tartacak bu konuyu ama bence bu denge konusunda, cömertlik konusunda kendilerini bir daha bir tartacaklar. Ya çok cömerttim ya da hiç cömert değildim kısmında bir deneyim, bir öğrenim kazanmış olacaklar gibi görünüyor. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine.
Evet. Şimdi ilk önce burası sizin tarafınız, burası da karşı tarafın kısmı. Sizin tarafınıza başlayalım. Siz konuşabilseydiniz, yani dürüst davranabilseydiniz ne söylerdiniz? Para dörtlüsü, kupa altılısı ve ermiş kartı. Şimdi burada çok büyük bir kıskançlık var ve güvensizlik var geçmişe dair ve bu sizi acayip fazla düşündürmüş, acayip fazla double check yaptırmış, yani analiz ettirmiş, karşı tarafı içten içe eleştirmiş de olabilirsiniz, kendi içinize kapanmış da olabilirsiniz. Ama e, burada şey var. E, geçmişe karşı, yani karşı tarafın geçmişini belki sormak istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir konu var geçmişle alakalı. Bu kıskançlık bazlı da olabilir, güven bazlı da olabilir. Ama bunu soramamışsınız ya da bunu söyleyememişsiniz. Ee, ama bu sizi kendi içinize yöneltmiş veya da double check yaptırmış sürekli. Böyle karşı tarafı sorgulamış olabilirsiniz. Açık açık konuşmasanız da işte orada mıydın, emin misin ya da bu böyle miydi ya da geçmişte sorduğunuz bir şey tekrar sorup onayını alma gibi, ama bu tarz bir durum var burada. Ki mesaj kartında şunu söylüyor. Biraz daha e, spontane olabilme, anı yaşayabilme. Yani geçmişe takılmamak, anı yaşamak. Dolayısıyla şu anda dürüstçe konuşabilseydiniz keşke bu kadar geçmişe takılmasaydım ve anı yaşasaydım, bu kadar geçmişte kaybolmasaydım diyebilirsiniz ona. Yani şu an konuşabilecek olsaydınız ya da işte dürüstçe söyleyebilecek olsaydınız. Karşı tarafa bakalım. Kule, adalet ve para üçlüsünü görüyoruz burada. Şimdi karşı tarafta başkalarının gazına çok gelmiş olabilir açıkçası. Çünkü özellikle buradaki mesaj kartıyla birlikte başkalarından çok mu etkileniyorum ve gaza geliyorum ve e, başkalarının adına mı savaşıyorum, başkalarını çok mu savunuyorum gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla bir, çok fevri davranışlarda bulunmuş olabilir karşı taraf. Bu fevri davranışları da keşke bu kadar fevri olmasaydım, uzlaşmacı olsaydım, keşke bu kadar adaletsizce davranmasaydım demiş olabilir. Şimdi burada adalet ve para üçlüsü şunu da gösteriyor bizim için: başkalarının onayını almaya meraklı olma, ki mesaj kartıyla çok uyuyor. Yani e, arkadaşlarım ne derse o, ailem ne derse o, başkalarının ağzına bakma gibi bir durum söz konusu olabilir. Keşke bunları bu kadar yapmasaydım, keşke başkalarına bu kadar gazına gelmeseydim gibi de bir şeyi itiraf edecek veya da söylemek isteyip söyleyememiş olabilir açıkçası kendisi. Yani burada iki tane e, durum var karşı taraf için konuşabileceğimiz. Ya fevri davranışlar fevri davranışlarda bulunup haksızca davranmış olabilir size. E, Bunu belki de e, itiraf edecekti veya da başkalarının gazına gelip yine aynı şekilde e, haksızlık etme durumu olabilir ya da onların onayını çok alma isteği olabilir. Bu konuda da e, yine bunu da itiraf edecek olabilir kendisi. Peki neden bu konu açık açık konuşulmamış? İki tarafında konuşmak istedikleri kupa onlusu var burada. Çünkü kupa onlusu huzurun ve aidiyetin kartı, yuvanın kartı, evlilikler, ilişkiler her neyse. Sanki o huzur bozulmasın diye iki tarafta susmuş gibi görünüyor burada. Sanki iki tarafta o huzur aman tadımız kaçmasın diye bunlar hiç konuşulmamış, kavga çıkmasın, gürültü çıkmasın, aman bir sıkıntı yaşanmasın diye susulmuş gibi. Peki sustunuz, okey ve şimdi bu neye evrilecek kısmına bakalım. Kılıç şövalyesi var burada. Ben sizin bir şekilde şu an görüşmüyorsanız daha bu kişiyle konuşacağınızı düşünüyorum. Kesinlikle konuşacaksınız, kesinlikle haber alacaksınız ve kesinlikle kesinlikle konuşacaksınız. Bence böyle düşünüyorum ben. Ee, yani bu konuşulmayan şey orada kalmayacak. Bence bir şekilde taraflar ya ben böyle düşünmüştüm, ben böyle düşünmüştüm ya da böyle düşünmemeliydim her neyse o itirafta bulunacaklar birbirlerine karşı. Kesinlikle bir iletişim olur ve konuşursunuz. Yalnız bir tek gölge yanı olarak, uyarı olarak şunu söyleyeceğim. Bunu daha fazla konuşmamaya devam ederseniz Kılıç Şövalyesi'nin gölge yanı olarak bir tartışmaya patlak verip daha kötü olabilir. O yüzden hala görüşüyorsanız bunu tatlı bir dille, güzel bir dille, kavga çıkarmadan ama güzel bir enerjiyle konuşmaya çalışabilirsiniz öneri olarak. Çünkü gölge yanı olarak bir kavgaya ve tartışmaya dönüşme olasılığı olabilir. Ama şu an görüşmüyorsanız bence kesinlikle tekrardan konuşacaksınız. Bu konu bir şekilde konuşulacak yani diye düşünüyorum. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.